Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Freedom ve FreeStore adlı iki uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamalar Google Play'deki paralı uygulamalardan yararlanmak amacıyla yapılmış uygulamalardır. Google Play'deki ücretli oyunları ücretsiz indirmek, oyun içi paralı şeyleri ücretsiz indirmek gibi özellikler. İlk önce FreeStore ile başlayalım. FreeStore gördüğünüz şekilde Google Play işareti vardır. Bu programla Google Play'deki ücretli oyunları ücretsiz indirebiliriz. Nasıl mı? Hemen göstereyim. İlk önce Google Play'imizi açıyoruz. Oyunlara giriyoruz. Mesela ücretli en popüler oyunlar diyor. Kısa bir oyun indireyim sizlere arkadaşlar. Mesela Minecraft Pocket Edition. İlk önce bu oyunu yüklemek için kenarda bulunan şeye tıklıyoruz. Evet. Burada FreeStore adlı seçiyoruz. Download sekmesi var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Download sekmesine bastığımız zaman inmeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi 25, 30, 35, 40. İnsin arkadaşlar, bunu göstereyim size. Büyük oyunları indirirken bazı sıkıntılar oluşabiliyor. Birkaç kez indirmeyi deneyin lütfen. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuzu indirmiştir. Evet, buraya indi. Şu anda yükle deyip yükleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar uygulama yüklenme dediğine bakmayın. Uygulama yüklemiştim zaten, o yüzden diyor. Evet, diğer bir programımız olan Freedom'a göz atalım. Freedom ne işe yarar? Freedom için root gereklidir arkadaşlar. Root olmadan çalışmaz. Freedom'a basıyoruz arkadaşlar. Mesela hepimizin bildiğimiz Candy Crush Saga oyunu. Açıyoruz arkadaşlar. Bu programda oyun içi alışverişleri ücretsiz olarak yapabilirsiniz. iTunes yükleniyor. Oyunumuzun sesini kısalım. Mesela tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben her şeyi satın almış bulunuyorum.
Mesela köşede bulunan artı 5 hamleyi alalım. Gördüğünüz gibi 2 lira 73 kuruş diyor. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi free card diye şey çıkacak. Orada free card yazacak. 2 lira 73 kuruş. Devam et diyoruz arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu diyor. Güçlenici başarıyla satın alındı diyor. Bu uygulama sayesinde oyun içi uygulamaları indirebiliriz. Mesela biraz daha gösterelim arkadaşlar. Bu sadece Candy Crush için geçerli değildir. Birçok uygulama için de geçerlidir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Linklerimizi hakkında kısmında bulabilirsiniz. İyi günler.